Zombie Apocalypse.
Atilla her şeyi itiraf etti. Mia'yı o bıçaklamış.
Kim?
Atilla.
Nerede lan o?
Önünde.
Merhabalar Saruhan Bey.
Kalk.
Ya hepsi şeymiş, rolmüş yani yaptı.
Oğlum, Arslan'ı bir alayım senin ben amını yurdunu sikeceğim bak bekle. Bu bekle nerede o lavuk?
Abi anlatacakları varmış, bir de bir ses kaydı var.
Anlat lan.
Nil. Ses kaydını açar mısın?
Açıyorum.
Dinle abi. Yanınıza araba gönderilmiş ya. Kadının boynundaki CD'de bu.
Ne olsun. Oh shit.
Ama hep masum gördüklerimiz böyle yapıyor zaten.
Amına koyayım bu memlekette herkes masum zaten. Kimle konuşsan herkes masum. Ya avukat ya doktor ya bir şey. Hepsi bir bok yiyor ama.
Yemin ederim bilmiyorum.
Onun numarası olması lazım.
Aynen telefonu kurtar. Bana zor.
Saruhan Bey bir de size şey diyeceğim. Zaman kalmadı ama. Bu Ivan buraya geldiğimizde her şeyi anlatma detaylıca.
Lan!
Ananı!
Şimdi
Orospu çocuğu.
Lan!
Dur tamam dur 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 dur.
Nereme taktı lan o?
Durun durun durun.
Koydum seni.
Dur tamam dur dur dur.
Lan kim bakıyordu oğlum buna?
İmot atmış mı?
Kim bakıyordu lan buna?
İmot atmış mı?
Yapacağınız iş.
Başarıyla tamamlamışım. Onu anlarım.
Geç.
Şuradaki adamlara bak.
Alper, Alper.
Bütün herkes burada.
Bana bak.
Ya oğlum seni yalnız mı bırakacağız ya? Tanışmışız o kadar.
Aa, çok naziksin sen. Çok çok.
Bak yeni yeni bir sürü arkadaşın oldu artık.
Gördüm, gördüm.
E anlatıyordun hadi anlat dinliyoruz ya.
Az bir müsaade eder misiniz? Efecan nerede?
Nereden başlayayım? Neyi anlamak istiyorsun sen?
Vallahi bilmiyorum oğlum işte bulaşan sensin anlat bakalım bir neydi derdin?
Leandro, bak bakayım bana.
Benim amacım
Gel lan buraya.
Mia Carter'la değil. Benim amacım karınca yani taksicilerle
Leandro.
Abi.
değil.
Tamam.
Benim amacım Los Santos Polis Departmanı'ylaydı.
Arslan, Arslan gel bir.
Tarkan'ın kardeşi Mia'ya ulaştım.
Müsaade.
Ve Tarkan'a bir gözdağı verdim. Elimin avucuna alabilmek adına. Alıyordum da bence.
Yani tam alıyordun galiba.
Ama siz türediniz birden.
Karınca gibi ha.
Bu karınca çiftliğinin sahibi burada mı? Size diyorum.
O da anahtarı mı lazım size?
Bu çiftliğin sahibi yok mu burada? Anam babam.
Vallahi o kadar sert vuruyor muydun sen ya?
Evet. Sıradaki üyemizi alalım.
Arada bir beni de
Hoşuna gider.
Ya şu kenardakine baksana. Camda bak orada duruyor, kaçmasın arada.
Ay.
Evet, sıradaki üyemizi alalım.
Biz sadist olabilir miyiz amına koyayım?
Tamam sakin ol. Tamam, sakin ol.
Biz niye koskocaman bir porno sitesine döndük bugün itibariyle?
Ellerini arkada
Bütün kategoriler var. Ofis, homemade, amatör. Yapmamamız lazım. Profesyonel, polis, kostümes, high health.
Sürpriz yapacaktık.
Hiçbir şey hak etmiyorsunuz siz. Siz mutlu olun diye yaptık. Bugün kolye aldınız ya bize. Çok mutlu olduk biz.
Çağla dedi ki biz de bir kere verelim ödeşi.
Tamam döner misin? Üzerinizi arayacağım hanımefendi.
Bir şey olmadı onda. Emin değilim. Ati bu ne lan? Ne oluyor?
Orospu çocukları. İçlerine dolu herhalde.
Sıcak değil mi ya?
Çok sıcak, çok sıcak.
Değil mi? Nadia, çok sıcak.
Hı
Şey mi açsak acaba? Klimayı mı açsak? Çok terledim ben.
Kumandası şu masanın ucundaydı.
Şey, Nadia istiyorsan buzdolabından bu soğan getir. Belki başın sıkışır, yardım lazım olur.
Tamam bir bakayım.
Ben de sizin klimayı kumandanı almasına yardım edeyim Çağla'nın.
Yok, şurada olması lazım.
Nerede tam olarak?
Aman ne yapıyorsunuz?
Ha?
Ha?
Teşekkür ederim.
Bir saniye.
Ne oldu, yardım lazım mı? Çağla yardım etsin.
Kayganlaştırıcı sürmem gerekebilir.
İyiyim iyiyim. Şey oldu. Kurtar.
Klimanın kumandasını arıyorum. Ne kadar kötüsünüz.
Klimanın kumandasına başlatma şimdi beni. Allah Allah ya. Burak sen mi gitsene dolaba bir şey sıkıştır belki <laughs> ben seni gelir çıkartırım.
Bugün de bir şey olmasa büyük ihtimal ben dolaba sıkıştırıp kurtulacağım zaten.
Narince bıçağını ve çatalını eline alır. Çatalı ile eli, çatalı ile eti
Siz neler yapıyorsunuz?
Tutarak bıçak ile hafif darbeler atar. Koparttığı et parçasını nazikçe çatal yardımı ile ağzına götürerek
Ne kadar güzelmiş yemek.
Götürür.
Şarabın tadı bayağı iyiymiş ya.
Et ile eti hafif aralar ve bıçağı arasına <laughs> sokar. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Demeydi ha.
Şöyle aşağıları sileyim.
Orada dur, koşup atlayacağım.
Ya salak! Manyak mısın?
Sen arkanı dön, arkanı bakma onlara.
Yok, bakmıyorum.
Dur bir tarafta da hızımı alayım.
Kaderine şey yapıyor.
Burak ben şu camları biraz sileyim.
<laughs> Sil. Dur orada. Çık Nadia, hızımı almam lazım.
Tamam. Tamam, bana sekmesin de. Çağla sen de camı temizle, ben de hızımı alamayayım. Hadi gel. Geç sen de şu camı.
Tutturamadım.
O gelişin neydi? Boğa mısın sen ama?
Geçtin mi?
Şu an hiç müsait erkek polisimiz yok yalnız.
Bu ne beyefendi?
Emanet.
Şey o şey. Araba anahtarı o, araba anahtarı değil mi Burak?
Evet, böyle eski model.
Bir pantolonunuzu çıkarıp kontrol edebilir miyiz orayı?
Ne? Abartma istiyorsan.
Tabii. Ama elim kelepçeli, sizin çıkarmanız lazım.
Şöyle dönelim biz.
Tabii tabii, yardımcı oluyoruz her zaman vatandaşlarımıza.
Ne kadar titizlikle görevlerini yapıyorlar işte.
Şurada etek giymiş düğün.
Arkadaşlar, Davamız 15 dakika içerisinde başlayacaktır.
Alan, Alan.
Lütfen taraflar birbirinden uzak dursun.
Eylül yok burada ya.
Garip bir adam ya.
Alan, Alan.
Ha Eylül mü? Evet o.
Şu mini etek giymiş. Düğüne gelebilir Hoş ama.
Sen Ben cips sokabilir miyim içeri cipso?
Beğendin mi?
Evenin sinema mı amcık?
Ne bileyim ben ilk defa geldim.
Dur lan, ne tepki veriyorsun? Allah Allah. Sanki anasını satayım şey geldi, yılan geldi ya.
Saruhan biraz abaza mı?
İtiraz ediyorum.
Tuttun.
Allah'ım yine insanların içinde niye tepki veriyorsun da? Sanki alışık değilsin ha.
Aniden yapınca şey oldu.
Ondan sonra arkanda durduğum zaman ses edeceğim.
Değil mi?
Sudaladım.
Hadi gel gel.
Anlaşıldı.
Dostum sen mekanik misin?
Sana uzun çekime gerek yok oğlum, çıkarıp vursan uzun uzun çeker.
Yok. Uzun çeksin, güzel oluyor.
Neyi?
Bir tane ice chocolate double americano sakso alayım.
Acı acı. Ne alacaksın?
Ne alacaksın, ne istiyorsun?
Ice chocolate double americano sakso.
Gel ben sana vereyim oğlum burada bedavaya.
Hadi oradan amına koyayım pis seni.
Olmaz mı Fatih'cim?
Yok. Sen benim niye
Tamam.
Teşekkür ederim.
kazamı giydin ha amcık?
Senin kazan mı?
Senin kazan mı?
Ne senin kazan mı?
Spiker yaptık. Yani konuş bakayım, yap konuşmanı. Kafamızı dağıt bizim.
Evet.
Kimseler duymasın. İçimde sen varsın. Ben yokum ya şimdi o gözler ağlasın.
Bak ya.
Allah sana akıl fikir versin lan.
Şimdi.
Bu mikrofona bir şey almış ya.
Evet.
Bozulmuş herhalde.
Değerli ailem.
Şehir çok küçük. Senin gibi orospu çocukları da çok fazla sayıda. Sopayı ver.
Benim gibiliğini bilemem ama orospu çocuğu çok fazla doğru.
Sırtına at çok yakıştı.
Deli amına koyayım. Anahtar.
Ben buraya Burak Karakurt olarak 1 milyondan 1 dolar fazla verirsem ağır orospu evladıyım. Asla vermem. Asla. Araba alacağım, bir şeyler yapacağım. 1 milyondan fazla vermeyeceğim buraya. Sana bir şey diyeyim mi? Yemin ediyorum. Yemin ediyorum. Bir daha, bir daha erkekliğimi kullanamayayım ki buraya 1 milyondan fazla vermeyeceğim. Anasını avradını sikeyim verenin. Hadi bakalım. Ben lafımı konuştum mu yaparım. Ben sözümü tutarım. Vermeyeceğim.
E olur.
Tamam anladım ben, tahmin ettim tamam.
Benim duyduğum Poyraz ve TJ arasıymış.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bence bunları da dövmüşler.
Poyraz mı?
Kadir.
Lan Poyraz deyince bir içim bir ürperdi ya.
Sikilmiş götün davası mı olur? Tövbe estağfurullah. Abi anladığım kadarıyla bunları da bir tür patlatmışlar.
Burada inemem. İnmeyin. Gerçekten siz bu beyinle çok bile yaşıyorsunuz ya. Ulan motoru durmamış arabadan inilir mi ya?
Nasıl oluyormuş bayrağı? Nasıl oluyormuş bayrağı?
Of vallahi şimdi kafayı yiyeceğim ya birazdan.
Birisi beni alsın. Bitiyorum şu an. Çıldırıyorum.
Adama bak, güdümlü füze gibi.
Ozi iyi misin?
Ben izlemek istiyorum bunu. Ben bunu izlemek istiyorum.
Abi 15 saniye falan sürer yüksek ihtimalle.
Hiç sıkıntı yok. Daha işime gelir. Daha kolay olur.
Bu da beni şehirden gönderme peşinde, sikerim ben gelmem. Ben gelmem ben. Gidin amına koyarım, korktum.
Bize para çok oğlum. Business alırsın.
Amına korum. Direkt yaka paça gönderecek beni bu. Ben gitmeyeyim, yok istemiyorum.
Benim be bir sus lan.
Neyse bizlik bir şey yok herhalde.
Kim oğlum bu? Alfred değil mi bu?
Hayır hayır, bu patronumuz Alp.
Neyin patronu?
Alp mi?
Yarrağımın.
Küçük bir işletme galiba.
Yani.
Damn.
De.
Sen de
Bahattin abi ben bu lafa daha bir şey demiyorum. Seni
Çavuş.
Evet efendim.
Bir boğazını temizlesen.
Temizleyeyim efendim. Sıkıntı mı var?
Allah'ım ya. Sen bir boğazını temizle böyle bir...
Efendim dinliyorum.
Star Wars evreninden çıkmış gibisin bak.
Öyle mi diyorsun?
İsim kartın kırık olarak bulundu.
Acun nerede?
Asil iyi misin?
Yapma.
Yaşar ben çok kötüyüm.
Yapma.
Yaşar çok kötüyüm.
Yapma.
Hayır.
Hayır.
Anlamıyor
Hayır. Ah, ensem. Ah, çekilin lan. Ah.
İşin var mı?
Enseme vurma lan. Tamam burada ne yapıyorsan yap.
Kendime gelmem lazım Yaşar.
Hilti kazıya başladı. Tak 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 tak. Taş kırma makinesi efendim.
Kazı yapmak için izniniz var mı?
Yok kardeşim.
Bak.
Üzülme, çok bekleme.
Bumblebee değil mi lan bu?
İğrenç bir araba.
Optimus Prime'dan sonra Bumblebee'yi de almışlar lan.
Harbi. Harbiden lan tüm otobotları topluyor lan bunlar.
Teğmen.
Emre abi Bahattin dayı işimi çözmüyor oldu 3 ay.
Nedir onun işi? Sikeyim seni av yapsana bu şan banner bir şeyler. Sikim bilirsin iki iş minnet ettik sana soru sorarız. Sanki yaptıramam başkasına.
E doğru. Ama benim kadar iyisi olmaz.
bir dünyada
Ulan, Ulan dedim ki fenomen olacağım dedim.
girerim iddiasına.
YouTube
Kayma anahtarını al önce.
Kadim dostum bataktaymış anahtarım.
Küstüm ona konuşmayırım. O yüzden çıktım dışarı.
Ne yaptı sana?
Rainbow diye bir şey oynayı duruyorlar.
Ne oynaylar?
Rainbow diye bir şeyler.
Sen de oyna.
Oynay oynay duruyorlar. Çağırmaylar ki. Görmüyorum.
Evet.
Çok karanlık oyun.
Orospunun fışkıları.
Evet.
Bir şeyler bir şeyler. Emre.
He.
Şimdi anlamadığım birkaç nokta.
Yapmayalım ya. Rahat arkadaşlar. Memurlar nerede?
İçerideler.
İçerideler mi?
İçerideler.
Evet. Giriş yapabiliyor muyuz?
Memur Şefi Rossi konuşuyorum. Hastane bölgesinde giriş çıkışlarda herhangi bir güvenlik önlemi alıyor muyuz?
Baba sen.
Oo. Sayın çavuşlar nasılsınız? İyi misiniz?
Olumsuz, herhangi bir güvenlik önlemine gerek yok.
Otur otur. Otur otur. Dinlenin dinlenin arkadaşlar, oturun.
Yamuk kim amına?
Yani bu sefer net kovuldu.
Jimenez. Efendim morfin etkisinde.
Morfin mi? Morfin mi? Peki.
Morfin efendim, morfin. Biz de biraz uğraşıyorduk kendisiyle izniniz olursa.
İyi misiniz?
Morfini başka yerden vereceğim ben Jimenez.
Yani,
Bu tarz konuşmaya devam edersen.
Ne taraftan?
Yani ne kadar iyi olabilirsek.
Jimenez, asıl babam bu Kral Westfield haberin olsun.
Baba.
Hoş geldin baba. Anladım, anladım. Bu olay tam olarak nasıl oldu çavuş?
Fena. Fena bir jantilik yok.
Abi Blue diyor, mavi.
Blue.
Ben o halde bir gideyim, bir selam vereyim, ayıp olmasın.
Ölüm demek.
Ya git bir selam ver.
Evet, Türkçe anlamı oymuş. Ben de bir tane kız var.
Selamun aleyküm.
Onun ismi Mavi'ymiş, ondan öğrendim.
Aa, ne kadar güzel.
Şu benim yeğenimin amcası galiba yani. Ben
güzel isminiz var.
Ama dedim ki ya dedim bak benim biz burada dedim 7-8 hissedarız. 5 dönümü benim, 3 dönümü dedim 8 kişi. Buna dedim icra şuur dedim davası açalım, seni dedim Türkiye'ye gönderelim 100 bin dolar para vereyim dedim.
İyi para.
Ondan sonra yok diyor.
Ne yapacaksın?
Ama Ben burada avukatlık yapabiliyorum.
Niye?
Lisansımı burada kullanabiliyorum. Gidemem ki.
ya, Benim Türkiye'de dostlarım var. Senin lisansını denkletiriz şeye.
Sen beni bir buradan göndermeye çalışıyormuşsun gibi geldi bana.
Ya sen niye göndereyim, işimi çöz.
Ay ay ay, Oni-chan matteru.
Oni-chan ananı sikeyim.
Aha. Ne? Matteru ona.
Aynen ya.
Yani izlediğim filmler aklıma geldi.
Mattero ne demekti? Beklemek mi bir şey demekti ya.
Bekle bekle.
Yamete Oni-chan.
Aynen.
Benim var Japonca biliyor musun? Nutella ne oğlum dondurmada? Öyle bir şey yok ki.
var.
Evet öyle Bir şey yok.
Ha, çikolatalı.
Ne, kakaolu mu seviyor?
Var, ben kendim yapıyorum.
Evet, sen kakao mu seviyorsun, vanilya mı seviyorsun? Onu söyle.
Ben karışık.
Andrev. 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 Hemen akşam. Hemen akşam ortama.
Saçma.
Hemen ben ayarlıyorum mekanı. Akşam haberleşiriz.
Neyse, tamam, kendine Hemen
Çıkışabiliriz sanki arkadaşlar ya.
Gözlüğü çıkarsana.
Çok aralık bırakmışız.
Demin.
Ben böyle oturdum koyayım ya. Şeker düştü.
Evet.
Orada mısın? Teslimatın orada mısın?
Teslimatın oradayım.
Tamam, geldik.
Ulan nerede? Aa.
Ya hadi kapat. Ananı!
Ortada kardeşim.
25'lik yemişsin.
Hepsini zıplatacağım.
Hangi suçtan yediğini söylediler mi?
Huzursuzluk çıkarmışım.
Huzursuzluk çıkarmakta 25 bitmiyormuş.
Yok, arttırım yedim bir de. Kendi inisiyatifleriyle arttırım yaptılar bana.
Çok iyi.
Üst üste bir tane çok güzel bir video izlemiştim. Johnny abimin üst üste koyuyordu.
Cezayı hangi polis kesti?
Aynısını departmana yapmazlamadım, Yaşar başı yemez değil.
Hangi polis kesti cezayı?
Ulan ne videoydu he.
Burak lazım olur diye kısır sapından gelmiş amına koyayım.
<laughs> Haydi
Beni niye bıraktınız?
Emre abi iftara bir şeyler söyle da.
Bir şeyler, bir şeyler. O kitaplar nasıl düşüyor üstüme ama?
Nadia var abi.
Tamam böyle.
Pezevenk.
Tamam.
Böyle bir esnaf teknesi içinden geliyor değil mi böyle bir?
Evet.
Ya arkadaşlar ben normalde de söyleyemiyorum ki.
Repeat after me. Pezevenk.
Pezevenk.
Gerçekten inanılmaz.
Pezevenk.
Pezevenk.
Evet.
Pezevenk.
Evet mi ya?
Pezevenk.
Pezevenk bak, venk boğazı böyle kasarak değil, venk değil.
Hayır, kasmadan söylüyorum pezevenk.
Evet, şimdi bak o pompalama konusunda haklısın. Şimdi yani bilmiyorum artık, onu çözeriz geldiğinde.
Allah Allah. Şu Banu'yu söyle, şu kızın kulaklarını bir çeksin. Departman içinde böyle şeyler konuşmak.
tamam, Ben şimdi Banu'ya söylüyorum. Çocuğun kulaklarını çeksin diyor. Yani Böyle şeyler olmaz diyor.
evet. Kulaklarını çeksin.
pompa Anlatılmaz diyor.
Pompa mompa departmanın içerisinde konuşulmaz. Böyle bir şey yok.
Evet. Bunlar konuşulmaz, öyle bir şey yok diyor.
Özel hayatta yaptığım şey.
pompa Pompa yapma bir daha diyor Banu Diyor.
evet. Hayır. Banu hayır onu yapsın. Şeyi söylesen. Mona. <laughs>
Şimdi Banu diyor ki eğer pompa yapmak istiyorsan devam edebilirsin diyor ama bunu ya çocuğun anlatmasına izin verme diyor.
Lan hayır oğlum. Şşş, öyle bir şey söylemedim ya. Oğlum sen bizim özel hayatımıza niye müdahale ediyorsun ya? Hayır sen bak şunu söyleyeceksin.
Ya, ben...
Hayır sen şunu söyleyeceksin. Banu gidiyor Mona'nın yanına.
Neyse o zaman kapıyı da tutalım ya. CJ'nin de işi görülsün.
Tut tut kapıyı tut.
Lan ne oluyor?
Kapıyı kilitledi.
Aç kapıyı.
Lan ölüyor amına koyayım.
Bayağı ateşli bir şeyler.
Kapı kilitli yazmış bir de bak, kilitli de değil.
Öyle mi yaptın?
Aç aç kapıyı, çekil. Çıkartayım şunu. Lan dur rahat dur rahat dur.
Ne oluyor şu anda, ne yapıyorsunuz?
Geldi. Geldi mi? Geldi geldi.
Yok yok.
Bak, bak bir şey yok be.
Aa ben kaçırmışım galiba ben.
Yüksekten mi korkuyorsun sen?
Yok sudan.
Sudan.
Her gün kutlamayacağız. Ne? Doğukan yok öyle bir şey, her gün kutlamayacağız işte.
Dur, ne olacak?
Denk gelecek. Anlamadım.
Geldi 3.
Anlamadım.
2 1 Geralt.
Go.
Ermeni.
Alın beni.
Detaylı bir inceleme yaptım. Bu konuyla alakalı neden böyle bir işlem yapmış olduğumu sizlere açıklayacağım. Adaletinize güveniyorum.
Kamuran good morning.
Bahse konu olay günü Motel Mango bölgesinde yaralanmamla sonuçlanan ve araçların bana çarpması sonucu bu eylem gerçekleşti. İlk incelemelerde ben olayın sıcaklığıyla birinci araba direkt önümdeydi. Onun arkasında ikinci bir araba görüyordum fakat onun bana çarpmasıyla alakalı bir muhakeme yapamadım. Etrafta çok fazla polis arkadaşım var.
Bir dakika.
İlerleyen süreçte...
Araya giriyorum.
Buyurun efendim.
Araçların çarpması, aracın çarpması.
Neyse dur dur giderken alırsın.
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Etteyyatü lillahi ve selavatü ve teyyibat. Esselamu aleyke ya nebi ve meleketü ve berekat. Esselamu lillahi ve bidisenin eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ha tamam tamam.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ne güzel kılıyor. Bağıra bağıra. Ne istemişse demek. Bu iş içine isteyecek. Yani
Allah Allah kabul etsin kardeşim.
Allah kabul etsin.
Semihallahu lümen hamide mi dedin sen selam verirken?
Selamun aleyküm ve rahmetullah diyeceğine Semallahu merhaba dedim.
Allah kabul etsin.
Kabul olmadı.
Ama ne
Saçı.
Öyle biraz daha konuşursan ağlayacağım ama Melodicim ya.
Niye Yaşar amcanı aramadın bakayım?
Aradım yoktu.
Çık çık.
Ama doğru söylüyorsun.
Kim bağırıyor ya?
Böyle konuş, ben ağlayacağım şu an. Kıyamam ben sana. Özür dilerim.
Amcam biz hastanede yatalım.
Tabii. Melodi. Melodi.
Çok üzüldüm Melodicim.
Melodi.
Saniye çocuk ağlıyor şu an.
Hayır ağlamasın, ben de ağlarım bak.
Çocuklar ağlıyor.
Sivildeyken bir memurumuz kaçırılmış. Üstüne üstlük şimdi bir soruşturma davası daha var. Ya bu olaylar üst üste geldiği için tek başıma halletmeye çalışıyorum. O kimden?
Anladım hanım. Dediğim gibi biz siz olayı bir sizden dinleyelim. Gelin departmana dediniz ya, konu bekliyordu.
Evet.
Onun haricinde
Yani o olay anına Ben de ona göre işlem yaptım.
İsminiz neydi acaba?
Çünkü kişinin dedektif Kadir'e çarptığı söylendi bana. Aynen bu şekilde bilgi geçildi. Ben olan bilgilerle işlem yaptım.
Harun.
Şöyle normalde
Teğmen daha da ben de memnun oldum.
120 artı 30 uygulanacaktı.
FIB'den Harun mu?
Yaralama artı görevi memur engellemek ama ben dedim ki
Evet, memnun oldum.
Kıdemli Teğmen tanıştığıma çok memnun oldum.
departmana geldiniz, bizimle sakin sakin konuştunuz.
Ününüzü duyduk.
Teşekkürler, teşekkürler.
Zorluk çıkarmadınız.
FIB'den Harun gerçekten görevinde yetkili birine benziyor.
Ben aynen inisiyatifimi kullandım. Sadece yaralamadan kestim efendim.
Evet.
Çünkü ben
Tüm departman sizin başarınızla çalkalanıyor.
Yani hakkınızda mükemmel şeyler söylüyorlar.
Sağ ol Devrem.
İşte efendim, şöyle bir sıkıntı var orada, bir karmaşa oluyor.
Teşekkür ederim.
O size fark ettiyseniz
Tamamen sizin başarılarınız. Sizin. Biz.
Çok teşekkür ederim.
Bu birinci
Çikolata vermedim.
Ay.
Bakayım.
Lan oğlum.
Önümden.
Ha.
Dur bakayım.
Kalk.
Amına koyayım. Allah belanı versin.
Evet, işte aradığım sahneydi.
Gerizekalı.
Tamam.
Bu kategori sevmiyorum.
Çok güzel sahneydi.
Bu kategoriyi sevmiyorum.
Çok duygulandım. Of, çok duygulandım.
Allah belanı versin ya. Salak
Kardeş kardeş için.
Da yakılır.
Evet, gerekirse can da yakılır. Hı hı. Ama biz onu yapmayız, yapmayacağız. Velhasıl konuma geleyim. Bu adamların canını yakıp bir şekilde suçu taksicilerin üstüne bırakacağız.
Bunlar çok güçlü bir ittifak olacak.
Taksicilere de bu durumu izah edeceğiz ve onlar, o ekibin delikanlıları, o masum canları kurtarmak için yola çıkacaklar taksileriyle. Çeri de çöpü de durağa bırakacaklar. Bu sayede biz devreye tekrar, yani siz de beraber devreye girmek zorundayız. Çeri çöpü alıp
Durak boş kalınca basacaksınız diyor.
değerlendirmek için.
Onun istihbaratını biz size vereceğiz. Hani kaç kişi var, belki iptal edeceğiz, belki de uygulayacağız. Onun istihbaratını vereceğiz size.
Yani bu olay daha çok ne olur ne olmaz.